Vücudunuzda sadece tek bir dövmeyi tutabilecek olsaydınız bu dövme hangisi olurdu acaba?
Çok affedersiniz. Çok komik geldi ya.
<laughs>
<laughs> Şey, böyle bir soru beklemiyordum. Ben ilk dövmeyi yaparken çok gerilmiştim. Hani herkes şey der ya, ilk dövme en pişman olunan dövmedir falan. Ulan birini de yapman lazım ama. Ben de aynı anda iki dövme yaparsam üzülmem dedim.
Bir yerden başlamak lazım.
<laughs> Çünkü ilk dövme üzüntüsü de yok artık. İki dövme üzüntüsü olabilir en fazla. Buraya ay, buraya da güneş yaptım.
Hı hı.
Ayı siyah beyaz, güneşi renkli yaptım. Güneşin olduğu yere artık renkli dövmeler, ayın olduğu yere siyah beyaz dövmeler yapmaya devam ediyorum.
Ailenizden gizli yaptırdığınız ve hala haberi olmadıkları bir dövmeniz var mı?
Ha yok, ailemin genel olarak en başta yaptığımda hiçbir şeyden haberi yoktu. Ya, kulağımı delerken de. Urfalıyım ben. O yüzden e, bazen probleme dönüşmüştü. Ne bileyim, dedemin elini öpmeye giderken küpeyi çıkarmak zorunda kalıyordum. Bir dedim ki ya ben böyle var oldum. Bu benim falan dedim ama bu varoluşsal sancı kısa sürdü Urfa'da. <laughs> Bir daha da gitmedim uzun süre.
Sonra onu hallettik.
<laughs> Ondan sonra ya dövme de şeyde falan geldi.
Tamam. Çok teşekkür ederim.